Merhaba arkadaşlar. Ulus'taki P T T Pul Müzesi'ne gireceğiz şimdi arkadaşlar. Ziraat Bankası'nın tam karşısında P T T Pul Müzesi. Girişimizi yaptık. Giriş ücretsiz arkadaşlar. P T T Pul Müzesi. Hemen girişte sola doğru döndük. Bir tane posta arabası var. Haberleşme ve posta tarihi hakkında bilgiler verilmiş. Milattan önce üç bin iki yüz Sümerlerle başlamış, yazının icadıyla başlamış. Daha sonra Persler. İlk posta teşkilatını Persler kurmuş arkadaşlar. Milattan önce beş yüz kırk altıda. Posta pullarını göstereceğim birazdan arkadaşlar. kırk dört bin tane aşağı yukarı yerli pul varmış. Ve seksen sekiz bin, sekiz bin sekiz yüz tane mi ne yabancı pul varmış arkadaşlar. İnternetten bakmıştım. Onları göstereceğim birazdan. Burada işte ilk posta teşkilatından günümüze kadar olan süreç anlatılıyor. iki bin on dörde kadar anlatılmış. Genel müdürler hakkında bilgiler var. P T T Posta Pulu Müzesi, Pul Müzesi ve haberleşmelerle alakalı görseller var. Her yeri göstermek istiyorum sizlere. Lütfen takipte kalın. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle yaklaşalım. Postacıların kullandığı silahlar var orada. Burada posta çantaları. Osmanlı'dan günümüze posta çantaları arkadaşlar. Burada postacıların mühürleri var. Posta mühürleri. Telefonlar. Şurada postacı kıyafetleri var. Buradaki telgrafları gösterdikten sonra postacı kıyafetlerini göstereyim. Bunlar telgraflar arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yıllarda kullanılmış telgraflar ve telefon hatları. Telgraf, telefon, telgraf hatları arkadaşlar öyleymişti.
Evet. Buradan diğer postaneye veya askeri üste gidiyor. Burada haberleşiliyor. İlk defa görüyorum. Evet, postacı kıyafetlerine bakalım arkadaşlar. Pulların olduğu tarafa çıkacağım şimdi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bakalım ezbere dalacağız. İlk defa geliyorum ben de buraya. Evet, günümüze kadar olan ki posta kıyafetleri. Wow. İlk kıyafetler güzelmişti arkadaşlar. İlk postacı kıyafetleri. Bu ilk postacı kıyafeti arkadaşlar. Çok güzel. Pullar bununla basılıyormuştu arkadaşlar. Posta pulları bu şekilde çıkıyormuştu. Evet, şuradan <coughs> gidelim. Üst katı da var galiba. Evet, üst katı da var. Üst katını da çıkacağız arkadaşlar. Bakalım Osmanlı pulları falan var mı? Direkt üst katı çıkalım. İkinci kata çıktık arkadaşlar. İkinci katta kronolojik posta pullarını sergilemişler. Onları göreceğiz. Evet, postacı kıyafetleri.
Bunu gösterme şekli çok yanlış. Bunu gösterme sebeplerini bilmiyorum.
Evet. Pullar burada arkadaşlar. Hmm, bu puldan bende var. Evet. Neymiş? bin dokuz yüz yirmi iki Ardahan Artvin'den İstanbul'a gönderilmiş. Güzel. İlk defa gördüğümüz bir, bizde olan bir pula denk geldik. Çeşit çeşit pullar var arkadaşlar. Açıklamaları da yazıyor. Şimdi okumuyorum ben. Eve gidince YouTube'a yüklediğim zaman <laughs> oradan hem izler hem okurum. Şu pullardan yok bizde bak.
Ben hem sikke koleksiyonu yapıyorum hem de ne elime geçerse eski onları biriktiriyorum arkadaşlar. Yasaklı olmayan paralar veya objeler, bakır kaplar, işte böyle posta pulları. Elime ne geçerse onları biriktiriyorum. Küçüklükten beri bir hastalık. Ben pulları böyle bir tane sergi gibi bir şeyin üzerinde zannediyordum ama mektupların üzerinde gösteriyorlar. Belki vardır, birazdan gidince görürüz. Bunlar Osmanlı pulları hep. Bayağı ilerliyor. İçerilerde de var pullar. Burası arkadaşlar Ulus'ta P T T Pul Müzesi. Pullara fazla meraklı insan yok. Ama yine de videomu umarım seyredersiniz. Çeşitli pullar var. Anadolu cephesinden hakiki bir Kurtuluş Savaşı dokümanı diyor arkadaşlar. Alayunt sahrasından, o Kütahya yakınlarından küçük bir tren istasyonu İnebolu yoluyla Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde filan yazıyor arkadaşlar. İsterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz yazıları. Yani hepsi bir tarihi belge aslında bunların. Çok pul var arkadaşlar. Karşıya da gideceğim, orada resimler var büyük büyük. Ah, burada işte evet. Büyük pul, büyütülmüş halde pullar. Ya da bu şekilde miydi acaba? Evet, bu şekilde de olabilir. Çok büyük pullar. bin dokuz yüz on altı hatıra pulları üç Mart bin dokuz yüz on altı Turuş Şina sürşarjlı hatıra pullarıymış arkadaşlar bunlar. Evet, bunlardan bazılarından var. Bundan yok. Güzelmiş ama.
Evet, böylece devam ediyor. Burada postacılar. <clears throat> Pul eskizi Osmanlı arması çizimliymiş. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi bir. Antrinople Paras Postas. Evet, pulun halısını yapmışlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz halı bin dokuz yüz on üç yılında yapılmış bu halı. Burada da var. bin dokuz yüz on altı yılına ait posta pulları. Bunlar telgraf çekiyor postacılar. bin dokuz yüz on altı pullar. Şöyle devam edelim. Çok pul var arkadaşlar. Yani tek tek incelerseniz bayağı bir iki saatinizi falan vermeniz gerekiyor. Hep Osmanlı pulları buradakiler. Daktilo var. bin dokuz yüz kırk iki kırk üç yıllarında kullanılmış. Metal hük makinesiymiş arkadaşlar bu. Pul müzesinin makine şeyini yapmışlar, resmini koymuşlar. Telex makinesi tartı aletiymiş bu. Şurada bir tane daha daktilo var. Siemens T otuz komplet telex cihazıymış arkadaşlar bu. İlginç. Genç Osman posta tatarı. Genç Osman posta tatarı. Evet, ilerleyelim. İlerleyelim ve buradaki pulları gördüm ve durdum arkadaşlar. Mükemmel pullar var burada da. Londra baskısı İstanbul manzaralı posta pulları. Londra'da basılmış arkadaşlar. İstanbul manzarası var. bin dokuz yüz on dört yılında basılmış.
Sultan Reşat Tuğralı Ay yıldızlı pullar. Londra baskısı. bin dokuz yüz on üç yılına ait. Evet, arkamızda da var. Her yerde pul var arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde hazırlanmış. Tarihe tanıklık eden posta pulları diyor. bir Eylül bin dokuz yüz beş takse pulları. Yazıları, açıklamaları var. İsteyen arkadaşlar okuyabilirler. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Koleksiyonumdan ve müzelerden sizlere görseller sunuyorum. TikTok adresim Ayzonai. Instagram'da da varım. Koleksiyoner Hüseyin Dalkılınç diye. Instagram'dan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Koleksiyoner Hüseyin Dalkılınç, TikTok Ayzonai. Çok güzel pullar var. bin sekiz yüz doksan sekiz yılına ait mükemmel bir pul arkadaşlar. Süper. Evet, bin dokuz yüz bir yılına ait posta pulları. bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz bir. Küçük tuğralı ve ay yıldızlı pullar bin dokuz yüz bir tarihliymiş arkadaşlar. Evet, şöyle ilerleyelim. Yeni bir bölmedeyiz. Osmanlı Muhakkim Şeriye Fiskal pulları üzerine. P T T Pul Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Ulus'ta. Osmanlı Hicaz harici, Osmanlı Hicaz Demiryolu fiskül pulları biraz önceki. Bunlar da Osmanlı harici fiskül pulları. Bu pullar biraz daha büyük ebatları diğer pullara göre. Bunlar bin dokuz yüz yirmi yılına ait pullar. bin üç yüz otuz yedi yazıyor eski takvime göre.
Çok güzel pullar var arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi yılına ait pullar. Buradaki gösterdiklerim. Şöyle gidelim. Burada da var pullar. Osmanlı Maliye Fiskul pulları. Telgraf okulundan yeni mezun olanlarmış arkadaşlar bunlar. Telgraf okulundan yeni mezun olmuşlar. Posta Tatarları. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu Posta Tatarlarıymış arkadaşlar. Hatay Devleti takse pulları. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına ait Atatürk'ün Atatürk resimli posta pulları arkadaşlar. Hatay Devleti posta pulları. Evet. Hatay Devleti posta pulları. Postacılar. Posta çantaları. Keten posta çantası. bin dokuz yüz on yedi yılına ait posta pulları. Viyana baskısı. Evet arkadaşlar, P T T Pul Müzesi'ni gezdik. Şu çıkışta şurayı da gördüm. Hemen durayım dedim. Telgraf var burada.
Burası neymiş bakalım. O. Mektuplar. Posta tarihinin romantik kahramanıdır postacılar. Evet. <laughs> Ne güzel. Doğru söylemiş. Doğru yani. Postacılar olmasaydı hiçbir iletişim yapamazdık. Mektup gelecek diye beklerdik. Pul verme makinesi. Oo, bundan ilk defa görüyorum. Posta treni. Hızlı çekiyorum arkadaşlar. Telefon geldi evde. O yüzden videoyu kapattım. Birleştirmesi zor oluyor. Çok oda var arkadaşlar. Çok güzel ya. Bunlardan görmemiştim daha önce. Şuna baksanıza, mükemmel. Lozan Antlaşması hatıra pulları. Şöyle yaklaştırayım, ekran görüntüsü almak isterseniz. Londra baskısı. Cenova baskısı. Evet, çıkalım. Çok büyük arkadaşlar. Gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Çok çeşitli pullar var. Şimdi videomu sonlandırıyorum. Kapatmam lazım. Daha sonra vaktim olursa tekrar gelirim. İkinci bir video çekerim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar buraya. Çok mükemmel bir yer. Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.